Normal baş ağrısı var. Tabii işte uykusuz kalırsınız, aç kalırsınız. Gün içinde bir süre başınız ağrıyabilir, uykusuz kalmak bunların başında gelen nedenlerden biri. Ama bu sık sık tekrarlıyor ise doktora gitmenizde yarar var. Ama onun dışında her baş ağrısında doktora gitmeye gerek yok. Migren konusuna gelince migren kişinin sakatlığına neden olabilecek bir ağrıdır. İş yapamaz hale gelir, konuşamaz hale gelir, üretemez hale gelir, kendisini kapatmak zorunda kalır, sık sık ağrı kesici almak zorunda kalır. Yaşam kalitesinin düşmesiyle birlikte kişinin sosyal hayatını, ilişkilerini dahi bozabilecek nitelikte bir ağrı tipidir. Ve birçok baş ağrısının tanısında hastanın öyküsü bizim için çok önemlidir. Bu baş ağrısının tiplerini ayırt ederken %90'ını sadece hastayı dinleyerek ve muayene ederek koyma şansımız var. Yani %10'unda belki herhangi bir ileri tetkik gerekebilir ama onun dışında sadece öyküsü, ağrıyı tetikleyen ağrının sıklığı, ağrının süresi, ağrının nerede olduğu, beraberinde olan yakınmaların hepsini bir araya getirdiğimizde biz tek başına ağrının tipinin ne olduğunu belirleme şansına sahibiz. Tipini belirledikten sonra da elimizde bir sürü tedavi seçeneği var. Bu tedavileri rahatlıkla uygulayabiliriz.